Dersimize başlıyoruz. Bugün ayın kaçı bilen var mı?
yirmi beş.
yirmi beş Mayıs mı?
Mayıs.
yirmi beş Mayıs iki bin yirmi üç Perşembe günü, Cuma gecesi. Bugünkü dersimizin konusu Hazreti Hacer annemiz. Peki bilen var mı? Hazreti Hacer kimdir? Halo Cafer. Hazreti Hacer kimdir?
Bilmiyorum.
Mustafa kardeş, Hazreti Hacer kimdir?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsak dinleyeceğiz öyleyse.
Hı.
Bilelim kimdir?
Evet.
Hazreti Hacer annemiz.
Kolaydır Hazreti Hacer, kolaydır.
Dersi dinleyeceğiz. Bilmeyen var demek ki. Onun için. Mustafa kardeş, öbür Mustafa.
Annemiz
Hacer annemiz kimdir?
Hacer annemiz kimdir?
Evet.
Peygamber İbrahim Aleyhisselam'ın
Annesi.
Hazreti İbrahim'in
hanımı.
Hanımı.
Hanımı mı annesi mi?
Hanımı.
Hazreti Han, e, İbrahim Aleyhisselam. Bakalım.
He, Hacer.
Tamam, bir bakalım. Bir bakalım. Şeker nerede?
Ya hanımı ya anası.
Tamam, şeker katın, bana da şeker verin. Dersimize başlıyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina. Sallu ala şefii zunubina seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ve an İbni Abbas radıyallahu anhuma kâle. İbn Abbas radıyallahu anh dedi ki: Câ İbrahim aleyhisselam bi Ummu İsmail ve ibniha İsmail ve hiye turdi'uh. Hazreti İbrahim, Hazreti Hacer annemiz ve oğlu İsmail ile birlikte geldi ve daha süt emerken Hazreti İsmail aleyhisselam daha süt emerken hatta vada'aha indel beyt inde devhatin fevka zemzem fi a'lel mescidi. Daha Hazreti İsmail aleyhisselam daha süt emerken onları Zemzem'in biraz yukarısına tepelik bir yere oraya bıraktı diyor. İbrahim aleyhisselam Hacer annemizi ve İsmail Efendimiz'i.
Ve leyse bi Mekke'te yevme izin ahad. O zaman Mekke diye bir yer yoktu. Ne kimse var, ne şu anki bildiğimiz Mekke. Hiç böyle böyle yani aslanı korkutacak bir çöl. Vadilerin arası.
Vallahi vurdu.
Ve leyse biha ma. Su da yok. Su da yok. فَوَضَعُهُمَا هُنَاكَ ve onları oraya bıraktı. وَوَضَعَ عِنْدَهُمَا جِرَابًا ف۪يهِ temra. Ve bir de cirab nedir bilen var mı?
Dana.
مي
Cirab yani bir kese.
يا جود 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 مثل الجلد.
Ke,
مثل الجلد هيك هني جربة مي بيها، سو
جرب
جربة، ها
içiler onu.
جرب
جربة جراب.
جربة.
kese diyelim yani bir yani bir böyle bizi içinde fiha temra.
Su içecek bir alet.
Bir de içinde ne var? Temra. Temra nedir bilen var mı? Hurma.
Hurma.
Telefon da çalıyor.
جراب،
Ama kimdir bu?
Tamam.
جراب الراعي، ها جراب.
Sonra.
تمر
يعني جراب
تمر
İyi.
الخبز.
Ve sikâen fihimâ ve, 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 ve de e, öbür askerlerin kullandığı içinde su olan nedir?
Çanta matara.
Matara.
Matara ve matara içinde su. Thumma kaffa İbrahim'e muntalikan ve İbrahim oradan ardına bakmadan çekildi gitti. Onları öylece bıraktı, çekildi. Fetebe'atu Ummu İsmail. İsmail annesi onları takip etti. Ee, Hazreti İbrahim'i takip etti. Fekalet dedi ki Hacer annemiz, ya İbrahim, ey İbrahim, eyne tezhebu, nereye gidiyorsun ya İbrahim? Hacer annemiz diyor. Ve tetrukuna bihâzel vâdillezî leyse fihi enisun ve lâ şey. Ya İbrahim, çekip gidiyorsun böyle tenha bir vadide, ne in var ne cin var, nereye ey İbrahim? Hacer annemiz. Ne, ne, ne yürek varmış. Şu an evlerimiz içinde ceyran var. Komşular yan yana. Komşular yan yana.
Böyle demir parmaklıklar. İçinde su var. İçinde beş ay, altı ay, beş senelik yetecek gıda var. Un var, yağ var, şeker var, sıcak su var, dolap var, et var, mandalina var.
Çay var.
Ve bazen bir yere gidiyoruz, hanım diyor ki, çoluk çocuk diyor ki, kaynana diyor ki, kayınbaba diyor ki, sen, sen hanımını bırakmışsın, çekmişsin, gitmişsin. Hanımın cebinde beş milyar var, on milyar var, on iki tane altın var, dört tane bilezik var. Diyor, nereye bırakmışsın çocukları gitmişsin? Hazreti İbrahim tenha bir vadide üç beş hurma, iki üç bardak su, ne in var ne cin var, böyle tenha bir vadide.
Ne var?
Yese beş dakikada bunları yiyecek. İçse o suyu iki saatte bitirecek. Ve Hazreti İbrahim ardına bakmadan çekip gidiyor. Ve Hazreti Hacer annemiz eyne tezhebu ve tetrukuna, bizi terk ederek ya İbrahim, böyle tenha bir vadide nereye gidiyorsun? Fekalet lehu zâlike mirara, ve tekrar tekrar bunu söyledi. Ve tekrar tekrar. Ve ceale la yeltefitu ve ceale la yeltefitu ileyha. Hazreti İbrahim hiç ardına bakmadı.
Geriye hiç bakma.
Gerisin geriye hiç bakmadı. Kâlet lehu, ve dedi ki Hacer annemiz, dedi ki ya İbrahim, Allahu emruka bihâdâ, Allah mı sana bunu emretti? Hazreti İbrahim gene bakmadan sadece dedi, dedi ki kâle naam, evet.
Allah'ım.
Sadece naam dedi. Evet. Kâlet, bu sefer Hacer annemiz dedi ki İzen, öyleyse la yudayyi'un Allah, sen git ya İbrahim, öyleyse Allah bizi zayi etmez. La yudayyi'un Allah, Allah zayi etmez. Thumma racaat, döndü gerisi, geriye. Döndü geriye. Fantalaga İbrahim, İbrahim gitti. Hatta izâ kâne inde thâniye, böyle bir tepecik ardına gitti.
Haythu la yarawnahun. Onların onu görmeyeceği böyle bir tepeceğin ardına gitti. Estakbele bi vecihil beyt ve şu anki mübarek Kabe'nin olduğu yere yöneldi Hazreti İbrahim. Thumma da'a biha bihaulâi da'avat ve böyle dua etti. Hazreti İbrahim böyle dua etti. Bakalım o zaman binlerce sene önce Hazreti İbrahim hanımını ve İsmail'i bırakırken ne dua etti? Rabbim kimseyi böyle imtihan etmesin. Bizim tırımız var. Kat kat evlerimiz var ve çocuklarımızın geleceğini endişe ederiz. Vallahi bir arabayı bıraksak onlara kırk sene belki parası yeter. Evi, evi satsalar, böyle kirada otursalar kırk sene yeter onlara. Ama diyoruz gele, çocuklarımızın geleceğini. Düşün bak İbrahim Aleyhisselam üç beş hurma, iki üç bardak su ve böyle vahşi bir vadide gencecik hanımını ve süt emen çocuğunu bıraktı ve hiç o endişeye düşmedi. Yazıklar olsun benim gibi ve ba- bana. Benim gibi ve bana insanlara. Öylesi, öylelerine binlerce yazıklar olsun. Evvela bana. Ve böyle dua etti. Ferafa'a yedeyhi, ellerini yukarıya kaldırarak. Fekala, dedi ki Rabbi, ey Rabbim, inni eskentu min zürriyeti bivadin gayre zi zer'in. Ya Rabbi, ben çoluk çocuğumu, hanımımı böyle böyle ne ot biten ne su akan bir vadide bıraktım. <clears throat> Hatta belaga yeşkurun ve cealet ummu İsmail turdu'u İsmail. Böyle bir yerde bıraktım. Hatta belaga yeşkurun. Şükrettiler. Ve cealet ummu İsmail turdu'u İsmail. Uzaktan seyrediyor. Hacer annemiz İsmail'i böyle süt emdiriyor kendisine.
Ve teşrabu min zâlikel mâ. Bırakılan sudan da arada sırada içiyor. Hatta ta ki اِذَا نَفِدَ مَا فِي السِّقَاءِ atışat ve atışa ibnuha. Ta ki o su bitti ve kendisi susadı ve mübarek İsmail de susadı. Ve cealet tenzuru ileyhi yetelevva. Bir ara İsmail Efendimiz'e baktı ki çocuk yetelevva. Yetelevva ne demek? Kıvranıyor.
Vuramıyor açan.
Susuzluktan.
Açlıktan, susuzluktan yetelevva, kıvranıyor. Ev kâle yetelebbatu. Bir rivayette de yetelebbatu. Yetelebbatu o da aynı.
Tilaba. Aynı aynı.
Sağa sola kıvranıyor. Aynı kelime. Fentalakat. Kerahiyete en tenzuru ileyhi. Kerahiyeten bu manzarayı Hacer annemiz görmek istemediğinden çekip gitti oradan. Gönlü, kalbi acıyarak. Kerahiyeten en tenzuru, görmek istemiyor. Böyle çocuğu açlıktan, susuzluktan kıvranırken. <clears throat> فَوَجَدَتِ الصَّفَا أَقْرَبُ جَبَلٍ فِي الْأَرْضِ يَلِيهَا. Safa tepesini kendisine yakın gördü ve oraya koştu. Safa tepesine. Hacca gidenler Safa, Safa tepesine gittiler.
Marva, Marva ve Safa.
Gördüler orayı. Önce oraya koştu. Fekâmet aleyhi. O tepeye bindi. Fekâmet aleyhi. <clears throat> ثُمَّ اسْتَقْبَلَتِ الْوَادِيَ تَنْظُرُ. Böyle uçsuz bucaksız vadiye nazar etti. Belki birilerini görürüm umuduyla. Hel tera ahaden. Birilerini görebilir miyim? Böyle Sefa tepesinden karşıya vadiye baktı. Felem tera ahaden. Ve kimseyi görmedi. Kimseyi görmedi.
Fehabatat mines safa. İndi Safa tepesinden. Hatta iza belagatil vadiye rafa'at tarafa zir'iha thumma sa'at sa'yel insanil mechhud. Böyle çaresiz insanın yürüyüşüyle böyle koşarak, yani kendinde olmadan ne yapacağını şaşırmış bir indi oradan. Hatta cavazetil vadi thumma etetil merva. Merva tepesine kadar böyle kendinde olmayarak böyle kendini bilmez halde sa'i yaptı. Koşa koşa geldi. Hatta nereye? Merve tepesine geldi. Merve tepesi aralarında kaç metre var? Bilen var mı?
Bence sekiz yüz.
sekiz yüz metre, bir kilometre arada var. Öyle diyelim. Bir kilometre ya sekiz yüz, dokuz yüz. Bence sekiz yüz dediğin gibi de
En mer'andan.
Safa ile Merve tepesi. İki böyle küçücük tepeler. Bir tanesi hangi tarafa bakıyor? Doğu tarafına mı?
Böyle
Bir tane doğu, bir tane batı.
Doğu batı mı?
Evet.
Doğu batı tarafına.
Safa doğuda, Merve batıda.
Öyle olsa gerek. Orada sa'i yaptık. Fekamet aleyha, Merve tepesine bindi. Fenazarat hel tera ahadun.
Merve doğuda.
Baktı ki belki birilerini görürüm. Felem tera ahad. Ve kimseyi görmedi Merve tepesinde. Fefealet zâlike seb'a merrat. Öyle yedi defa böyle divanemsi bir şekilde gitti geldi. Yedi sefer gitti geldi. Yedi sefer gitti geldi. Kâle İbn Abbas radıyallahu anhuma ve dedi ki İbn Abbas radıyallahu anh, kâle Nebi, Peygamber Efendimiz dedi ki فَلِذَٰلِكَ سَعَى النَّاسُ بَيْنَهُمَا فَلَمَّا أَشْرَفَتْ عَلَى الْمَرْوَةِ سَمِعَتْ صَوْتًا. Onun için millet hac yaparken yedi sefer gidip geliyor. Çünkü bu Hacer annemizin sünnetidir. Onun için millet böyle hacda bunu ne yaptı? Haccın rukunlarından oldu değil mi? Safa Merve arasında sa'i yap, yapmak.
Değil mi cidden Umre'nin?
Hı?
Umre'nin rükünlerinden.
Ahlen ve sehlen.
Umre'nin rükünlerinden, hacdan değil yani. Umre'nin rükünlerinden.
Umre'nin hacda yapmazlar mı bunu?
Yok.
Ümre yaparsa yaparsın işte.
Sadece Umre'de.
Merhaba.
Tavaf yaparsa yapmazsın. Sadece tavaf. Tavaf.
Tavafta yok şurada, sadece Umre'de var.
Tavafta yok.
Tavafta değil.
Yok, sadece Umre'de.
Sadece umre yaptığı zaman.
Misal millet böyle şey tepesinden Arafat'tan inerken tavafa, tavaf yapıp ondan sonra Safa Merve gitmiyor mu?
Gidiyor geliyor.
Ha onu diyorum ya. Tabii.
Yoksa
Arafat'tan gelirken
Arafat'tan gelirken.
Ha, ha, ha.
Arafat'tan gelirken
Arafat'tan indi, Müzdelife'ye gitti, Müzdelife'den gitti, şeytan taşladı. Geldi Kabe'ye, tavaf ettin.
tavaf ettin, Sa'i Merve tıraşını yapıyorsan şey bitiyor, ihramı indiriyor.
Safa Merve yapıysan bitti. Hac şeyler bitti yani.
O öyle min menasike.
Ha.
Tabii.
Tabii bu sünnetidir. Ha.
Ben sünnetidir ha, farz değil ama onu demiyorum.
Sünnetlerinden yani.
Tabii yok.
Yani haccın farzlarından değil.
Farzlarından değil, sünnetlerinden.
Haccın farzı işte hac zamanıdır. Vakfe yaptın mı bir de rukunları var işte.
Vakfa yaptın mı şeytan taşı.
Şeytan.
Akıl bunu.
Hı. فَلَمَّا أَشْرَفَتْ عَلَى الْمَرْوَ سَمِعَتْ صَوْتًا. İşte Hacer annemiz Merve tepesine doğru giderken oradan bir ses işitti. Fekalet <clears throat> Fekalet sah turidu nefseha fekalet <clears throat> fekalet sah turidu nefseha. Kendi kendine dedi ki sanki bir ses işitti. Böyle kendi koşuyor ya, paldır küldür koşuyor ya, o böyle bir ses işittiği zaman kendi kendine dedi sus. Acaba bir ses mi işittim? Kendi kendine. Turidu nefseha thumma tesemmaat fesemi'at eydan fekalet kad esma'te in kana indeke gavten. Dedi ki ben seni işittim. Eğer bana yardımın dokunursan yardım et bize. Kendi kendine. Kendi kendine.
<clears throat> فَاِذَا هِيَ بِالْمَلَكِ عِنْدَ مَوْضِعِ zemzem. Bir baktı ki işte Cebrail Hazreti İsmail'in yanında, şu anki Zemzem kuyusunun yanında, orada gördü kendisini. Mevzi'i Zemzem. Febahase bi'akibihi. Ayağının topuğundan ne yaptı? Ev kâle bicenahihi. Bir başka bir şeyle kanadından. Ya topuğundan ya da kanadından yere vurdu. Yere vurdu. Hatta zaharal ma' ve su fışkırdı. Fecealet Hazreti Hacer annemiz yapmaya başladı. Tuhavvuzuhu ve tekulu biyedihi hekeza. Böyle suyu ne yapmaya başladı? Suyu toplamaya başladı. Ve cealet tegriful mâ fi sikaiha ve huve yefuru ba'de ma tegrifu. Zemzem yapmaya başladı. Yani
Toprak yani.
toplan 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 zannediyor ki işte akıp gidecek, toprak onu emecek, çocuğu susuz kalacak. O böyle toplamaya başladı ve yanındaki artık tas mıdır nedir? Ondan almaya başladı. Aldıkça o da tekrar böyle fışkırmaya başladı o su. Burada hadisimizi ikinci bölümü okuyana kadar bitirelim. İki şey yapalım değil mi? Burada zemzem çıktı ve hadisi burada bırakıyoruz. Yarın inşallah devam ederiz. Ve salatu ve selam ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi.